19 yaşında bir Türk gence 30 kurşun sıkıldı. Kim tarafından? Maalesef polis tarafından sıkıldı. Bilal o gece ehliyeti olmamasına rağmen araba kullanıyor ve polis durdurmak istiyor. Bu tabii ki kaçıyor. Kaçtığı zaman ekip yardım istiyor ve Bilal'i takip ediyorlar. Bilal bir çıkmaz sokağa, yani kesinlikle o sokaktan artık çıkması mümkün değil. Köşeye sıkıştırılıyor. Polisler araçlarından inmiş oluyor. Onu tutuklamaya çalışıyorlar. Ancak maalesef Bilal arabadan inmiyor, full gaz veriyor. Gaz verdiği için 13 polis 30 defa kurşun yağmuruna tutturuyor. Ve sonuç itibariyle Bilal şu anda hala hastanede. Bu yaz oldu, yeni oldu yani bu olay. Muhtemelen ne yazık ki felç kalacak. Şimdi büyük tepkiler yağdı. Neden bu kadar polis bu kadar kurşun yağdırıyor? Hani o kadar tehlikeli bir durum yoktu diyorlar. Bazı sesler de diyor ki yabancı görünümlü olduğu için, biliyorsunuz Amerika'da da bu durum var. Hangi durum var? Zencilere sanki daha çok kurşun ya da daha tepkili davranıyor polisler. Aynısı burada da şimdi gündemde. Çok geçmiş olsun Bilal için.